Çok değerli dostlarım ve sevgili hemşehrilerim, koronavirüs testim pozitif çıktıktan hemen sonra evde karantinaya alındım. İlaçlarımı düzenli olarak kullanıyorum. Tabii bunu sosyal medyada paylaştıktan, basında, televizyonda yer aldıktan sonra sizler çok değerli dostlarım telefonla ulaşmaya çalıştınız bana. Sosyal medya üzerinden yazdınız, SMS gönderdiniz, mesaj attınız, yorumlar yazdınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Halen de telefonlarım susmuyor. Telefon susmadığı için tabii biraz da dinlenmem gerekiyor biliyorsunuz. Endişelenmeyin diye telefonlara da yanıt vermeye çalışıyorum. Bu da beni takdir edersiniz epey bir yoruyor. Ama önemli değil. Sizler yanlış bir şey düşünmeyin. Nasıl olduğumu merak ettiğinizi biliyorum. O nedenle buradan videoyla size sesleneyim istedim. Endişe edecek hiçbir durum yok. İlaçlar hemen etkisini gösterdi. Evde kendimi karantinaya aldım. Çok şükür eşim ve çocuklarım negatif. Onları da hiç bulunduğum yaşam alanı haline getirdiğim çalışma odama içeri almıyorum onları da. Bir şeye ihtiyacım olduğu zaman telefonla irtibatlaşıyoruz. Gelip kapının önüne bırakıp gidiyorlar. Hiçbir şekilde onları da riske atamam. Çok çok iyi durumdayım. Burada avantajımız virüsü akciğerlere inmeden yakalamış olmamız, tedaviye başlamış olmamız. Daha önce bir doktor ablam var. Onun sağ olsun onun ısrarıyla bir zatürre aşısı da vurulmuştum. Tahmin ediyorum o sebeple akciğerlere de sirayet etmedi. Ufak tefek sorunlar var tabii. Önemsenecek şeyler değil. Eklem ağrıları, ateş yükselmesi, tat ve koku alamama gibi. Ama hiç önemli değil. Allah'ın izniyle çok yakın zamanda ilaçlarım bittikten hemen sonra yaptıracağım testte öyle zannediyorum ki negatif çıkacağım. Öyle umut ediyorum. Sizleri seviyorum. Ama ne olursunuz bu virüsü ciddiye almaya devam edelim.